Karşımda 1142 puan Vladimir var. 1142 LP. Bizde de 3 tane challenger var ama. Adamların kompu da bayağı iyi ama ya. Jinx, Soraka var. Vladimir var. Adamların sanki team kompu daha iyi gibi hissediyorum ama bilemedim ya. 2 level'da da alacağım. Zaten 2 level'ım da. Minyon gelsin biraz. Tamam. Ghost'unu aldık. 3 level olmadan kesersem çok iyi ya. Bak şu an flash falan da yok zaten. 3 level olmadan dalmam lazım. Ama olacak ya. Bayağı geri duruyor.
An ally has been slain.
Nice. Nice. Oy, kestiniz onları, kestiniz hepsini. Öldürün hepsini. Vur. Lan vur lan. Allah seni ne yapmasın. Nasıl ya? Nasıl kaybettik ki orayı? Arkada Soraka'nın ne işi var lan? Aa, geldim geldim. Ne yapıyor?
You have slain an enemy.
Oh my god man. 6 oldu. Vay canına.
Rampage.
No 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 no.
Unstoppable.
Ananı s**eyim. Hayır. Ananı. <laughs> Oh. Hayır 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 hayır. Hop.
Shut down.
Ya ananı s**eyim. Hayır. Bro öl artık ama. Ayıp lan.
You have slain an enemy. Killing spree.
Ölme. Ah be. Aa ölmedi lan. Oha ultisi varmış.
You have slain an enemy.
Oha ne? Ha, gelsenize.
Killing spree.
Ha.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Öldün. Öldün öldün.
Rampage.
Uhu. Kaç LP'yiz? Şu an 693. Kanka yine öldün. Hep aynı şeyleri yaşamaktan sıkılmıyor mu lan? Aynı şekilde ölüp ölüp duruyor eleman ya. Kanka orası satış ya bence. Lan gel artık sen. <laughs> Ne yapıyor? Ben gelecek de bekleyeceğim diye bekliyorum adamı. Tamam. Aa, selamünaleyküm.
Unstoppable. An ally has been slain. Dominating.
Oğlum herif 100 gold veriyor lan. Kanon kaç veriyor? Kanon 90 veriyor. <laughs> Kanon 90 veriyor. Neyse olsun, 100 gold yoktan bir tane kanon minyon sayılır.
Godlike. Double kill.
Help. Hayır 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 hayır. Meji yüküm var.
Has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Nice. Hiç riske atmayacağım ya. Meji yüküm falan var. 1000 gold'um var. Bitirdik la maçı bu arada. Bayağı maçı bitirdik şu an.
Destroyed a turret. Legendary. Has destroyed a turret.
GG.
Double kill.
Öldür öldür bunu da. Bunu da öldür.
Killing spree.
Tamam bunu da öldür. GG.
A summoner has disconnected. First blood.
Aa.
An ally has been slain.
Ah be oğlum. Keser ha bence. Yok kesemez. Birebir de alırım herhalde değil mi ya? Yenilmezim var.
You have slain an enemy.
Oo, adam öldü. Sakat kaldı. Ya şimdi pushlayacağız. Dive falan atabilsek aslında çok iyi de. Ananın.
Aha, oğlum. Yakalar mıyım lan? Oğlum 300 gold'u var. Yapma, yapma. Ignite olmasa kestiydim %100. Ama her türlü worth yani. Kanka sen ne yapıyorsun ya? Abi lütfen niye bana kimse yardım etmiyor ya? Ama bakayım tek başıma mı oynuyorum ben bu oyunu? Gerçekten inanılmaz. Bilmiyorum ya yani. Nasıl abicim, nasıl ya? Niye oğlum ben tekim sürekli? Herifler Nautilus, Xin Zhao sabahtan beri mid lane'de ya. Hayır hayır, kaçamaz. Nice. Kes kanka. Oh my god man. Oğlum alev lan. Alevi niye almadık ya? Alevi alırdık ha. Vallahi alırdık ya. Alıyor mu la hala? Ney? Ne oldu lan? Bir şey diyeceğim, ne oldu? Ananı s**eyim ya. <laughs> Aa bir dakika, kurbağaya flash falan yapsaydım kaçardım belki. Ben niye mal gibi durdum lan? Ananı s**eyim. Kaçırma, slow bir şey at. Hadi. Kanka bir de önüme geçsem var ya. Hadi abi, son şansımız bu ya. Ne olur alalım ya bunu. Diana ultisi yersek öldük.
Nice. Ay. Abi ne yapacağız? Oğlum çok hızlı alıyorlar lan. Hay ananın. Bro ne yapıyorsunuz? Gerçekten böyle birazcık iyi bir bot lane'imiz olsa açardık oyunu ya. Help. Ya. <laughs> Geliyorum geliyorum. Go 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 go. Bırakma onu, bırakma. Yardım. Oğlum her şeyi dodge'lamasam öldüm ya %100. Bro. Köpekler ya. Vallahi köpekler ya. Abi niye bu kadar kötüsünüz ama ya siz? Abi yardım edin şu Viego'ya ya. Ya ananı.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Enemy rampage. Enemy double kill.
Yapacak hiçbir şey yok. Yani lane'de solo 20 kere killediğim Diana. Bot lane diff'ten bitti. Cassiopeia'lar genelde çok basit oluyor. Ama bitkinlik çok zor ya. Hani böyle bitkinlik atıyor, slow falan yiyorum ya. O anda Q tutturursa kesin ölüyorum yani. Evet. Hadi bakalım. Vur oğlum. Aa?
An enemy has been slain.
Oğlum gerçekten best Sivir EU lan bu. <laughs> O bravo ya. Ben bu adama güveniyordum zaten. Bayağı iyi oynuyor Sivir'i. Bu herif biraz daha farm yaptırıyor ama. Normalde Cassiopeia'lar farm yaptırmıyor pek. Bu herif yaptırıyor.
An enemy has been slain. Double kill.
Pff, lol. <laughs> Kazandık galiba arkadaşlar. Yani dur şimdi şom ağzımı açmayayım da ya. Şom ağzımı hiç açmak istemiyorum şu an. Oğlum 8-0 oldu lan dakika 6'da. Bitti herhalde oyun.
Enemy has been slain.
Vay ananı kim çok kötü oynadı. <gasps> Level atladı.
An enemy has been slain.
Oy, kanonu falan her şeyi aldım <laughs> amına koyayım. Kanonu da aldım. Ha, o nasılydı? Oo, okey. Aa, nasıl çaldın öyle? Bro ya. Abi ne? Hadi gidin şunu. Lan! Köpek seni. Kesiyordu. Abi yapmayın. Yapmayın. Hayır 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 hayır. Ha. Ananın. Abi sen ne yapıyorsun? Dönüş lan. Ölme lan. <laughs> Kraken ulti ile işliyor mu? İşliyor da pek bir işe yaramıyor ya. Nerflediler bayağı önce. Eskiden zaten full Kraken kasılıyordu. Bayağı nerflediler ondan sonra. O yüzden millet kasmıyor şu an. GG. Yaptığım build'in tamamını söyler misin? Abi oyundan oyuna değişiyor ama yani. Şimdi söylesem bile. Yani bu oyun mesela ben Zhonya kasardım. Zhonya'dan sonra Shadow Flame alırdım. Shadow Flame'den sonra Rabadon alırdım herhalde. Genelde öyle bu
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.